Akıllıysan şayet her bir şeyin özünü, anlamını kavramaya çalış. Çünkü suret fani, mana kalıcıdır. İlmi, cömertliği, takvası olmayan kişi manadan mahrum kuru bir surete benzer. Sağlığında halkını rahat yatıran kimse, öldükten sonra toprak altında rahat yatar. Ahiret azığını şimdiden toplamaya gayret et. Zira ölümünden sonra yakınların hırsa kapılıp ruhuna hiçbir iyilikte bulunmayacaktır. Altını, nimeti bugün dağıt. Yarın onlar senin olmayacaktır. Acı çekmek istemiyorsan acı çekenleri hatırdan çıkarma. Hazine elindeyken sahiplerine ver. Yarın anahtarları senden çıkacaktır. Azığını kendin hazırla. Son nefesini verdikten sonra eşinden, çocuğundan şefkat bekleme. Öte aleme azığını kendi götüren bu dünyada devlet topunu çelmiş demektir. Hiç kimse kaygılarımı paylaşarak sırtımı kendi tırnaklarım gibi kaşıyamaz. Servetin neyse avucuna al, ihtiyaç sahipleri arasında bölüştür. Aksi takdirde yarın elinin tersini ısırırsın. Fakirlerin sırrını sakla. Kusurlarını araştırma ki Yüce Allah da yarın senin kusurlarına perde çeksin. Düşkünü kapından eli boş çevirme. Allah muhafaza, bir gün sen de kapı kapı gezen bir garip olabilirsin. Başkasına muhtaç olmaktan korkan büyük insan muhtaçları darda bırakmaz. Onlara iyilik eder. Gönlü yaralı kimselerin hatırlarını sor, onları gözet. Kim bilir yarın bir gün sen de bu duruma düşebilirsin. Darda kalmışların gönüllerini ferahlat ki darda kaldığın zaman gönlün rahata ersin. El kapılarında dilenmediğine göre kapına gelen dilenciyi kovma.